Belinda, ne yapıyorsun sen? Buranın hali ne böyle? Çabuk topla burayı. Hemen. Oturmuş bir de televizyon seyrediyor. Şuranın haline bak. Topla hemen. Buralar böyle dağınıkken nasıl oturup televizyon seyrediyorsun? Belinda, kalk bakayım bana bir su getir.
Tamam anne.
Hadi acele et.
Tamam anne ya. Of.
Belinda, ne yapıyorsun burada?
Efendim.
Al şu süpürgeyi, süpür buraları, odanı. Çabuk.
Of.
Çabuk süpür. Tertemiz olacak buralar.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Elimle hareket yapıyorum.
Oo.
Ne oldu ki?
Oturmuşsun, keyif yapıyorsun. Kalk bakayım, yürü. Gel bakayım buraya. Yürü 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 yürü. Çabuk buradaki çamaşırları toplayacaksın. Hepsini katlayacaksın bunların.
Tamam anne.
Hemen tek tek düzgünce. Ondan sonra gelip bana yardım edeceksin mutfakta.
Tamam anne.
Tamam mı?
Tamam.
Cevap ver bana.
Tamam anne.
Belinda ne istiyorsun? Gel bakayım buraya.
Anne acıktım.
O kadar işim var. Şimdi işimin arasında seninle mi uğraşacağım?
Ama acıktım.
Al şu bisküviyi. Bunu ye. Git içeriye.
Anne süt verir misin?
Ne sütü? Süt yok.
Ne var?
Al şu suyu iç. İçtikten sonra da git içeri. Belinda, buraya gel.
Efendim anne.
Çabuk ekmek al gel.
Babam alsın.
Hayır, sen küçüksün, sen alacaksın. Yürü. Çabuk. İki tane ekmek al gel.
Tamam anne.
Hemen. Çabuk ol, acele et. Belinda, Belinda.
Efendim anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne rüyamda çok kötü rüya gördüm. Sen bana çok kötü davranıyordun. Hizmet ettiriyordun.
Aa, anneciğim ben hiç kötü davranır mıyım sana? Ay benim kızıma. Hadi bugün oyun oynayalım mı?
Olur anne.
Ne oynayalım?
Barbie ile top oynayalım.
Tamam, oynayalım. Hadi bakalım. Biz oyuna.
Evet.